Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Blockcraft 3'te oynuyoruz. Yeni bir şey gelmiş. Her girdiğim 7 gün bana mücevher veriyor. Şu an 60 tane aldım ilk gün. Evet. En son ne yaptık? İlk kendi binamızı yaptık. Belki bugün yine başkalarının şehrini gezebiliriz. Öyle de olabilir. Ama bugün birazcık yeni binalar yapacağız. Bu arada gönderdiğim şeyleri oylamayı unutmayın. Ona göre bina yapacağım çünkü. En son 7 seviye olduk. Kim kayıt alıyor mu? Kayıt alıyor. 7 seviyede bu iki bina açıldı. Bu herhalde ne bileyim ben ne. Şöyle buraya olmuyor. O zaman şöyle yapacağız. Heh. Oldu. Bence fena durmuyor yani kasabaya. Yani bazı binalar yakışması gerek bence kasabaya. Eğer bu arada gönderilerime yukarıda videolarım var ya, onun yanında da gönderiler var. Oraya girip şey yapabilirsiniz. Gönderdiğim şeyleri oylamaya veya yorum yapabilirsiniz. 5 abone olamadık ama neyse. Buna gerek yok aslında. Onun yerine cam koyalım. Bu zaten ahır herhalde. Bence büyük ihtimalle ahır ya da pazar yeri. Ama bence ben şunu söyleyeyim, ahır gibi geldi bana. Cama da gerek yok belki, bilmiyorum. Belki şuraya cam koyayım, ne olur ne olmaz. Daha güzel gözükür altlar. Yani samanı öne koysak da güzel olurdu ama oyunda saman var mı bir fikrim yok. Şuraya da ışıklansın diye şöyle bir tane meşale koydum. General Buildings. Ahır, bir de şey var. Para da bulduk ya. Şu kaleyi yapabiliyoruz. Gözetleme kalesi. Nereye koysak, nereye koysak. Şuraya olur. Evet, gözetlemek için uygun bir yer zaten. Durun bir dakika. Şunu şuraya koyalım. Tamam.
Watchtower yani gözetleme kulesi. Ben bunu eskiden savaş kulesi sanıyordum. Çünkü küçükken biliyorsunuz kimsenin İngilizcesi iyi değildir. İlk başta Türkçe öğrenirsiniz. Türkiye'de doğduysanız mantıken zaten. Gözetleme kulesinde bir NPC doğdu. Bunun niye sesi çıkmıyor bilmem. Yapımcılar yeni güncelleme getirdiği gibi bug'lar da getiriyor. Yeni bozukluklar. Gözetleme kulesine niye insanlar doluyor? Gözetlemeyi ben yapacağım burada. Siz değil ki. Siz mi şehre bakıyorsunuz? Siz mi yeni bina yapıyorsunuz Allah Allah. Evet, bitirdik. Evet, yeni bunlar öncekinde bunları almıştık. Şimdi ise okul adlı bir bina açtık. Okul da yapalım ya. Ondan sonra başkalarının şehrine bakarız. Öncelikle hediyeler. Pasta evimizin içine birisi girmiş. Ve bana selam veriyor evinde. Neyse, sen mutlu mutlu yaşa evinde. Arkadaşlar okulu yapayım dedim de birazcık pahalıymış. O yüzden biz başkalarının şehrine bakalım. Yine puanlayacağız. Hulk McDonald's. Büyük McDonald's yeri. Yani emek vermiş aslında. Kaç blok? 10.000 blok. Evet, bayağı bir emek vermiş. Ne ekmeği ya? Dur bir dakika. User Building neredeydi o ya? Kaçırdım geri. Heh. Ana bunun şehrini gezemiyormuşuz. Tamam. Bu ne? Bunu da fena yapmamış yani. Visit. Adamın şehri bayağı güzel like almış. Bakalım o like'ları hak edecek mi? Neredeyiz biz yine? Allah. Ne oluyor? Yine bir şatoda başladık. Şaşırmadım zaten. Burada bir yazı var. Ama ne yazısı bilmiyorum. Oo, atlı karınca var. Çalışmayan ama dekoratif olarak olan bir atlı karınca severim. Yani çalışanı daha güzel olsa da. Mesela binaları da iyi yapmış mesela. Bunu kendisi yapmamış büyük ihtimalle ama şunu kendisi yapmış %100. Bunu da mesela. Yani binaları çok güzel yapmış. Evet.
Minecraft'taki köylü evi değil mi o? Çok benziyor. Neyse, bu şehre puan verirsem 10 üzerinden 8 veririm. Bir de haritadan da bakalım. Bence birazcık az vermişim o. Şu kule olmasaydı 10 üzerinden 10 olurdum ama neden suyla yapılmış bir kule var? O yüzden 10 üzerinden 9. Yani binalara da uyuşmuyor. Bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey daha var. Buna bir bakalım. 72 blok pek emek vermemiş ama neyse yani bakalım. Belki yapısı iyi değildir. O 3000. 3000 like var. Bizim ise hiçbir like'ımız bile yok ya şehrimizde. Biz de yapacağız, merak etmeyin. Geliştireceğiz sizin sayenizde. Yine böyle binalar ve etrafta da aynı bizim durduğumuz binayla aynı yer. Ya bir insan neden bunu buraya koyar ki yani? Neyse atlayalım. Sonuçta ölümsüzüz. Yüksekten düşmüyoruz ki. Burası nasıl bir şehir anlamıyorum ama nedense bir kuyuda çiçek var. Binaların üstü çiçeklerle dolu. İleride yapamadığımız okul da var. Ve kendisi yaptığı değişik bir yani bina var. Benimle aynı yere koyduğum gözetleme kulesi var. Neredeyse aynı yere koymuş. Şu kuleyi beğendim bak mesela. Bu kuleyi aşırı güzel yapmış. Bu kuleden daha güzel yani baksana. Onun için birazcık puan veriyorum. O kule birazcık daha iyi olmuş. Ama onun dışında bu şehir çok karmaşık bir şehir olmuş. Yani burası birazcık daha iyi olmuş sanki, evet. Yok yani birazcık hafif küçük bir yol var o yüzden. Ama şehir gerçekten çok değişik. 10 üzerinden 3 veriyorum yani. Çok değişik bir şehir. Yani bir şehir yapmak istiyorsan yani böyle yapması pek mantıklı değil. Bir şehir normal düzgün olur. Bakalım bakalım. Oo. 13.000 like almış. Beğeni. Ve 9000 tane de 9000 tane toplam 9000 tane like'ı var şehrinde. Şehrin adı da Mospi. Logosu da böyleymiş. 2 saat niye girmiyor? Anlamadım. Oyun gerçekten aşırı bug'lı.
Yani neden böyle oldu bilmiyorum ama oyunu gitgide kaliteli bir video yapalım derken oyunu gerçekten bayağı bir bozmuşlar. Eskisi buna gerçek yeni haline gerçekten bin çeker bu oyun. Bu oyunun eskisi gerçekten eskisi çok iyiydi yani. Reklam bile o kadar çok yoktu. Bir de böyle baklı değildi yani. İyicene kendisi mahvetti oyunu. Keşke güncellemeler getirmeseydi. Bir dakika, aynı yere gel. Bunun böyle bir binası var. İnşallah yine bug olmaz. Hadi bakalım, giriyoruz oraya. Yani ne desem azdır. Adam yani geleceğin şehrini yapmış resmen. Yani Blockcraft'ta geleceğin şehrini görmek birazcık zor bir şeydir yani. Ne desem bilmiyorum yani şu an. Adam bile bile gerçek hayattaki evleri yapmış. Ama isminde Paris şeyi var, logosu var. Paris bayrağı var. Paris'te böyle binalar olmaz ki. Paris büyük binaları mı var? İçeri girdiğimizde burası bir stadyum mu acaba içerisi? Buraya giremiyoruz ki içeriye. Bayağı güzel. Şehir sadece birazcık küçük olmuş ama yani yapacak bir şey yok. Adam yo aslında küçük olmamış sanki, öyle mi olmuş? Bir bakalım ki her tarafına bakmadık. Oo abi adam hakkını almalı yani. Şehir büyük de yani, bir de küçük de değil. Yani helal. Yani Blockcraft'ta bina yapmak gerçekten normal Minecraft'tan ultra zordur. Uçamıyorsun, reklam var. Normal Minecraft daha kolay. Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Bayağı iyi yapmış yani. Ben bile bu kadar iyi bina yapamıyorum ki yani. Baksana, bir sürü binasını beğendim şu an. Binaları çok iyi yani. Bunları nasıl yaptın ya? Adam üşenmeden nasıl yaptı ki acaba? Ya ben olsam üşenirim. Şu binalara baksanıza yani. Belki birkaç yılını almıştır. Düşünsene bir de çalınıyormuş burası. Evet, bu arada az önce giremediğimiz yer stadyummuş. Yani adam bayağı iyi yapmış. Keşke biz de böyle olsak. Şehrimiz böyle olabilse. Son bir kişiye daha bakalım.
Küçük bir şey yapmış ama Ankara diyor. Aha, Türkiye. Türkiye şehrini gezeceğiz şu an resmen. Ben bu adamla neden karşılaşıyorum? <laughs> Ya hangi binaya dokunsam yemin ediyorum o adamın şehri gözüküyor. Bari bunu yapmamışsındır yani. Evet, bu farklı birisi. 296 like var ama bizim bile o kadar yok. Biz şehrimizde acaba kaç like var hiç bilmiyorum ki. Büyük ihtimalle birdir. Yani çok yoktur. Zaten kanalım da çok gelişmemiş değil ki zaten. Geldik. Bulutlarla beraber. Her geldiğimizde bulutlar bize eşlik ediyor. Bak buradalar zaten yine. Yani adam bence yeni başlamış yani şehre. O yüzden belki binaları bir de yeni başladı halde binaları iyidir diye. Yani evet binaları iyi ama yol yok. Ha, varmış ama bazı binalar yol üzerinde değil galiba. Ona bir bakmam lazım. Bakalım 200 like gerçekten hak ediyor mu? Şu an hak ediyor gibi gözüküyor aslında. Evet tamam. Binaları yolu geliyor evet. Ama binaları çimenin üzerinde. Demek ki burası bir kasaba olmalı veya köy. Ama köye benzemiyor. Bence kasabadır yani burası. Yani burayı sevdim ben. 10 üzerinden 8 veriyorum. Videoyu normalde bitireceğim ama şehrimizin like'ına bakacağız. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi zümrütümüz var ya, zümrütün üstünde like sayımız var. Kasabamız hiç beğenilmemiş. Eğer buradan beni izliyorsanız şu üstteki Gariban City'yi yazınız. Şu Explore City kısmı var arkadaşlar. Oradan giriyorsunuz. Şurada sol üstte yok sağ üstte Search diye bir şey var. Oradan işte Gariban City yazacaksınız. Geldiğinizde ondan sonra isterseniz şehrimi görebilirsiniz veya like da atabilirsiniz direkt. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Umarım ben eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir diye umuyorum. Ve burada da videoyu bitiriyorum.